Ameliyatsız evde penisinizi uzatabilir misiniz? Cevabı hemen veriyorum. Evet, uzatabilirsiniz. Ben operatör doktor Ahmet Semih Güleser, üroloji ve androloji uzmanıyım. Bize çok sorulan sorulardan bir tanesi olan ameliyatsız penis uzatma, yani daha doğrusu ameliyatsızdan da öte. Hocam ben evde kendi kendime uzatabilir miyim? Bunları ilaçla şunla bununla yapabilir miyim? Çok soruyorsunuz. Bununla ilgili daha önce bir video yapmıştık. Birçok insana ulaştı. İzlediniz. Sağ olun. Teşekkür ediyorum. Ama gerçek bilginin yayılması için bu videoyu beğenelim, hype'layalım ve yorum yapalım. Sizin denediğiniz herhangi bir şey var mı? Onu da ben merak ettim. İlaç, krem, şu bu, çektik, mektik bir şeyler varsa bize ulaştırın. Onları da inceleyelim. Başlamadan önce bu uyarıyı yapalım. Bunu söyleyince daha fazla beğeniyormuşsunuz. O nedenle artık her videoda söyleyeceğim. Kimse kusura bakmasın. E, şimdi bilimsel olarak ameliyatsız evde penis uzatma mümkün mü sorusunun cevabını ben evet olarak vermiştim. Bununla ilgili hemen diyeceksiniz ki hocam diğer meslektaşlarınız değil diyor. Hiç beni ilgilendirmiyor. Ben bilimsel olarak anlatacağım. Yapılmış çalışmalarla anlatacağım. Bu nedenle rahat olun, arkanıza yaslanın. Tabii ki bu yöntemin kolay olmadığını, İlaç, krem, şu buyla da yapılmadığını söylemek lazım. Bununla ilgili yapılmış bilimsel çalışmalar var. İşte bu bilimsel çalışmaları ve cihazları birlikte inceleyeceğiz. Aslına bakarsanız peniste biliyorsunuz bir cerrahi müdahalemiz var bizim. Süspansör ligamanın kesilmesiyle ilgili bir ameliyatımız var. Süspansör ligaman kesildiği zaman penis açı değiştirerek daha uzun bir şekilde duruyor. Nedir bu açı? Şimdi YouTube bizi engelliyor. <laughs> O yüzden görsel koymayacağım. Penisimiz kemiğimize yapışık bir şekilde duruyor. Aradaki bağı kesince öne doğru bir miktar kendini bırakıyor. Gevşek pozisyonda iki dört santim kadar bir uzama sağlıyor. Şimdi bunu hemen soruyorsunuz. Hocam ben ameliyatı olsam iki dört santimi sert pozisyonda sağlar mıyım? Hayır, sağlayamazsınız. Bazı şanslı hastalarda bir buçuk santime kadar uzama sağlansa da öyle dört santimler, beş santimler, dört santim, on santim onlar tabii ki mümkün olmuyor. Tabii ki ağrılı bir süreç, penisin üzerinde ters Y şeklinde bir izinde kaldığı bir yöntem olduğu için son dönemlerde gitgide daha az miktarda yapıyoruz. Daha çok dokuz santim altındaki penisi olan hastalarda yapıyoruz. Ama bazı hastalar dokuz santimin üzerinde bir penis yapısına sahip. Hatta ortalamanın da üzerinde. Biz ortalama hep on üç diyoruz. on üç olarak bilin. Gerçekten doğru bilgi. on üç santim bir penis üzerindeyim ama yine de uzatmak istiyorum diyor. Ve bu tip hastalarda evde yapabileceğim bir şey var mı diye bize sorular geliyor. Evet, aslına bakarsanız tabii ki var ve bununla ilgili bilim yapılmış bilimsel kanıtlar var. Ve buradaki en önemli faktörlerden biri de Avrupa Üroloji Derneği'nde kanıt bir B düzeyinde bir kanıtla da önerilen bir yöntem. Hatta ameliyattan <laughs> önce öneriliyor. Evet, birçok meslektaşım yok diyor ama Bizi boş verin, siz kılavuza zaten ulaşabiliyorsunuz. Ameliyattan daha fazla öneriliyor bakın uzatma konusunda bu işlem. Bu kalınlaştırmada en çok önerilen damat dolgusu, uzatmada da önce bu işlem öneriliyor. Peki nedir bu işlem? Penil traksiyon cihazları, penil traksiyon yani penisi çektiren mekanik cihazlar. Peki bunlar nasıl çalışıyor? Aslına bakarsanız tamamen şöyle çalışıyor. Uzun süreli dirençli bir baskı uygulanıyor penise. Hani bu dişlerimiz kayıyor da biz ne yapıyoruz? Düzeltiyoruz değil mi? Dişçi arkadaşlar bunu onaylayacaktır. Veya boy uzatma cerrahileri var. Yavaş yavaş böyle kemik çektirilerek boy uzatılıyor. Buradaki faktör hücrelere bir uyarı veriliyor. Daha sonra hücreler bu sürekli çektirme hissiyatından kurtulabilmek için ne yapıyor? Hücrelere sürekli böyle çektirme uyarısını verince bu hücreler rejeneratif bazı, yani çok bilgi karmaşası yapmayacağım, rejeneratif bazı salgılar yapıyor ve burada bir proliferasyon meydana getiriyor. Hücre yenilenmesini, hücre büyümesini, miyotrofi, hipertrofi, yani birçok şeyle alakalı olarak uzamayı kalıcı olarak meydana getiriyor. Şimdi uzama kalıcı değil mi? Tabii ki uzama kalıcı bu yöntemlerde. Fakat biz eğer vakum cihazı gibi bir şey kullanıyorsak burada geçici. Fakat traksiyon cihazıyla yaptığınız kazanımlar sizinle birlikte kalıyor. Bununla ilgili hocam sen anlatıyorsun da evet anlatıyorum, <laughs> çalışma var mı? Tabii ki var. Ne var bu çalışmalarla ilgili? Aslına baktığınız zaman bir klasik tip cihazlardan bahsedeceğim. Bir de yeni nesil Mayo Clinic'in desteğiyle geliştirilmiş cihazlardan bahsedeceğim. Şimdi klasik tip cihazlarda çok uzun kullanım gerekiyordu. Hatta iki tane farklı çalışma var. Onları da buraya koyarız. İki farklı çalışmada şunlar görülüyordu. Bu cihazları biz ne kadar uzun süre kullanırsak o kadar fazla ve hızlı uzama sağlıyorduk. Ve diyorduk ki yani mümkün mertebe fazla kullanın. Uyurken kullanın. Günde dört altı saat, sekiz dokuz saat kullanırsanız daha hızlı yanıt alırsınız diyorduk. Bu cihazlarla yaklaşık hem gevşek hem flasit halde altı dokuz ayın sonunda iki santimi aşan uzamalar elde edebiliyorduk. Bir de Mayo Clinic'in farklı bir yaklaşımıyla olan Restorex isimli bir cihaz çıktı. Burada süreyi değil de gerilim hissini arttıran bir yaklaşımla günde otuz doksan dakika kullanım sonucunda bu cihazlarda yine benzer iki santime varan uzamanın meydana gelebileceği de gösterilmiş oldu. İşte bu yeni cihaz Türkiye'de var mı bilmiyorum. Açıkçası araştırmadım. Sakin olun, distribütörlüğünü ben <laughs> almayacağım. Satışını ben yapmayacağım. Hiçbir zaman bu tip işlerin içerisinde olmayacağım. Yani bir şeyi alıp distribütör oldum diye övmüyorum. Benimle hiçbir alakası olmadığını baştan söyleyeyim. Nereden alabileceğinizi de bilmiyorum. Bizim Kliniğimizde de satılmamaktadır. Biz kliniğimizde ne ilaç satarız ne de cihaz satarız. Yani bu tip şeylerle kesinlikle bugüne kadar bir alakam olmadı. Alakası olanlara da hiçbir şey demiyorum. Ben yapmıyorum. O nedenle böyle satın almak isterseniz de kendiniz araştırıp bulmanız gerekir. Yani link bırakmayacağım. <laughs> Link aşağıda değil. Ee, Restorex isimli cihazda ise bu süre çok daha kısalmış durumda ve aslına baktığınız zaman bu ameliyatsız olarak yapılabiliyor ve cerrahinin komplikasyonlarını içermediği için Avrupa Üroloji Derneği kılavuzlarında cerrahinin üstünde olarak öneriliyor. Ben ameliyatsız dedim ama risksiz mi? Hayır, tabii ki ameliyatsız olması risksiz olduğu anlamına gelmiyor. Bunda da bazı geçici ve kalıcı riskler olabiliyor. Bundaki en önemli faktörlerden bir tanesi nedir? Biz bunu koyduğumuz zaman bazen şişlik, kızarıklık, morarma yapabiliyor. Bunun yanında geçici his kaybı meydana getirebiliyor. Bu cihazlar aynı zamanda eğrilik için kullanılıyor. Travmatize bir şekilde kullanıldıysa eğriliği arttırabiliyor. Düzgün şekilde kullanmak lazım. Bunun yanında his kaybı geçici olarak oluyor dedim. Neden? Ödeme bağlı olarak olabiliyor. Tabii ki uygun C E belgeli cihazlar kullanılmadığı zaman kalıcı his kaybı ve zarar verme gibi durumlarla da karşı karşıya kalabilirsiniz. Bu nedenle bu tip bir tedavi deneyecekseniz mutlaka hekiminize danışmanız lazım. Uygun bir cihazı, C E belgeli bir cihazı da mutlaka kullanıyor olmanız gerekmektedir. Bakın bu çok önemli. Mutlaka kullanıyor olmanız gereken cihaz medikal ve üzerinde çalışma yapılan cihazlardan olmalı. Diğer cihazlar ne olacağını kestirme şansımız maalesef olmuyor. Bu cihazların kullanımıyla birlikte penisinizde siz kendiniz evde altı ay içerisinde iki santimlik bir uzama sağlayabiliyorsunuz. Bunun yanında vakum cihazları penisinizi uzatmaz, kalınlaştırmaz, öyle gibi görünse bile bu etkiler geçicidir. Maksimum bir hafta içinde geriye dönecektir. Krem sprey işe yaramıyor. Bunları da <laughs> defalarca anlattık ama bir kez daha anlatmış olalım. Umarım takıntılı olan ya da bu işi yapmak isteyen, ben uğraşırım hocam diyen insanlar için bilgilendirici bir video olmuştur. Merak ettiklerinizi yine aşağıdan ya da iletişim kanallarından bize sorabilirsiniz. Yetişebildiğimiz kadar cevap veririz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Eğer bu tarz videoların devamını istiyorsak beğeni ve abone olmayı unutmuyoruz.